Bittiğim nokta şurasıydı. Direkt şöyle yakın çekim yapayım.
Güzel olay harbiden ama bize kalori lazım abi.
<laughs> Yok hayır biz tuz, toz, tuz diyorum. Tozları Ben bilmiyorum sirke video şeyinden sonra, videosundan sonra.
Sabah sabah sirkeyi çaktım geldim.
<laughs> Kaç shot atıyorsun abi sirkeyi? Shot bardağı.
Abi benim şey var, bir kavanoz var böyle. 300 mililitre, yok 300'den kesin fazladır. 500 mililitre falan. Onun içine bayağı bir sıkıyorum, üstüne de su.
Oo.
İşte oradan gidiyor yani. Alıştım ben artık.
Göreceğiz yani.
Bu arada dışarıda sular seller götürüyor.
Evet.
Hani
Kameraman Uğur'cum göster dışarıyı.
evet. Evet. Sular ve seller.
O kadar da yok ya. Bizi engellemez. Antrenmanımızı engeller mi?
Yani açık terasta antrenman yapacağız. Engeller mi sence?
Tamam. Abi.
Beni hiç engellemez.
Biraz evvel Dinç aradı, şemsiyelerinizi alın gelin dedi.
Abi.
Hatta güzel güzel bir böyle bodybuilding motivation falan videoları oluyor ya.
Badass. Badass powerlifting.
Yağmur takarız kapşonu, bam bam deadlift.
Ya bir de şöyle...
Abi o güneşli olmaması iyi oldu o açıdan havanın bence ya.
Evet.
Çünkü şimdi ikisi çıkaracak tişörtleri, ben göt göbek var yani bende şimdi, yalan olmasın.
Fenalık geçirebilirdik.
Yani çıkaramam da amele yanı olacak bu sefer. Yani şuradan itibaren zenci, burası beyaz. Bir de ben çabuk...
Siyah beyaz kanka işte şampiyonluğu.
Aynen, aslında o açıdan iyi ama ben bayağı bir de çabuk yanarım yani. Ya bu da aslında abi kesmekle
Toz çok hafif beyler.
Evet.
uğraşmayıp direkt gömsem.
Sıcak ama.
Mümkün değil. Mümkün değil benim için ve çok lezzetli abi, bir şey değil mi?
Vallahi.
Acayip yani.
Gerçekten.
Pişman olursun yani. Kaloriyi az yemeye çalışsak muazzam bir yer değil mi abi?
Evet.
Evet, net net.
<laughs> Aynen öyle.
Bir de makro saymak için çok iyi abi.
Ben sen şimdi böyle hani sürpriz müpriz deyince böyle kebapçıya mı götürecek artık bizi? Ne yedirecek? Hani öyle düşünmüştüm abi.
Yok yok. Şey olarak çok iyi hakikaten. Yani ben menüyü bir gördüm. Budur dedim.
Bak budur diyorsun da EatProDiet diyorsun. Powerlifter şişko herifi getiriyorsun buraya. <laughs>
Ama zaten...
Var abi.
Evet. Neyse Alpha Athletics'e gidiyoruz şimdi.
Aynen.
İnşallah böyle
Orada da reisle front squat kapışacak diyorduk ama biraz yağmur yağdı.
Evet.
Şu
Hayatım kurtuldu.
Bir de bilmiyorlardı tabii, ben front squat bende yok yani.
an biraz iyi görünüyor.
Dağarcığımda yok öyle bir şey.
Ya benim gibi her yeri sakat adamda oluyor da sende niye olmuyor?
O yüzden
Ben yaşlı başlı adamım.
Ben çok fena, çok fena.
Özgür abiyle bir kapışmamız vardı. Instagram'dan bana artistlik yapmıştı. Front squat'ta 3 dakika boyunca en fazla tekrarı kim yapacak? 50 kiloyla. İhtiyar diye çok ağır gitmedim. İstediği gibi bodyci tutuşunu kullanabilir, serbest. Ve başlayacağız.
Tek alternatif zaten.
Aynen. Tamam.
Evet, başlıyoruz.
Geç abi. Hazır ol.
Evet, hazırım.
Başlayacağım. Çekiyor değil mi kameramız?
Evet abi.
Tamam abi, başladı. Bakalım reis 3 dakikada kaç tekrar çıkartacak. Ass to grass gidiyor. Vay bak, derinliği artırıyor ben söyledikçe. Abi sayıyorsun değil mi tekrar? Kamera çekiyor zaten. Yalan yapamaz.
Dinlenme var değil mi arada?
Var var.
Tabii tabii, istediğin gibi.
Kameramız non-stop çekecek. Dümen yaparsan abi yani yazık olur. 46-47 saniye oldu şimdi.
Ben de bu arada front squat diye bir şey olmadığı için ben katılmadım ne yazık ki. Öyle bir hareket yok yani dağarcığımda. Dizleri sakatladım front yaparken. Ama izlemek büyük bir zevk tabii her zaman.
Hazırsan devam et abi. Daha 2 dakikan var.
Sakatlamamıştım da ağrıtmıştım dizleri.
Diz fleksiyonu fazla tabii. Ben de bir ara benim de squat formum bozuktu.
Evet. Belki biraz üzerine çalışsam daha iyi olur.
Bir ara benim yani front squat'tan değil normal squat formum bozuktu. O yüzden dizlerim bir ara ağrımıştı. Ama formu düzelteceğim.
Daha derin.
İhtiyar kanka, ihtiyar, zorlama. 1.40 oldu.
Bence tek olay ayakkabı seçiminde o kadar yanlış olmasına rağmen çok iyi yapıyorsun.
Yanlış.
Benim ayakkabılar gibi bir şey giysen uçururdun. Derinliği en azından. Direkt net bir 5 santim derinlik katıyorsun.
Biz her ayakkabıda derin gidebiliriz kardeşim. Bizim
Ben biraz öyle değilim ya. Ekipman bağımlılığı var bende.
sayıyor musun abi sen tekrarlarını?
Yok.
Tamam. Kaç abi?
Dur abi, ben o arada bir tane deadlift yapayım.
Süper. Buraya odaklan.
Bu çok sert.
Hadi başla. 10 saniyede ekstra ekle, kapattım açtım abi.
Sen mi kazandın?
Koydum.
Abi hani birbirinizi bir tebrik etseniz şöyle.
Ama çok zorladı abi.
Moruk yapma ya. Dur. Kapatayım mı lan?
Evet, duygular.
Çekyatta yatan dayı muhabbeti var.
Oo. Ne haber abi?
İyidir. Evet, Furkan'la challenge yaptıktan sonraki halim.
<laughs> Yalnız bir şey değil mi? Ben bayağıdır yüksek tekrar yapmıyordum. Yemin ederim hala ağrıyor quadricepsler. Acayip bir şeymiş ya.
Sen bir de iyi yüklendin ha.
Pampa ben biliyorsun yani. Ya sev ya terk et. Ya sonuna kadar.
Bayağı hızlı yani in kalk in kalk yaptı adam, hiç beklemedi.
Evet.
O tabi pump yapar yani doğal olarak.
Yapar değil mi abi pump?
Yapar yapar, yapmaz mı?
Evet Furkan hocam. <laughs> Evet.
Reis ne yaptın? Dur bak dur dur dur. Dur dur dur.
İyi şu an lan.
Kanka biraz daha gel.
Ama gelmişim de bar oynadım.
Tamam. Tamam.
Değil mi? Evet şu an.
Bak. Bağcıkların üstünde duracak ya işte.
Tamam şu an.
Yükle abi kalçaya. Hamstringlere.
Evet.
Tamam.
Çok iyi pozisyon. Net. Dikkat et.
Muhteşem bir antrenman sonrası.
Benim çorap da pek ama.
Beyler çok yorgun gözüküyorsunuz.
Fena.
Evet, Furkan'la challenge yaptıktan sonraki durum.
Abi bittik ya, öldük.
Şu an.
Bittik bittik.
<laughs>
Kardeşim ya.
Ama düzelecek yani. Şu an böyle bir sıkıntı var.
Düzelecek düzelecek. Alpha Athletics.
İnanılmaz. Baksana, çek etrafı.
Abi adresi de ver. Adresi de ver.
Teşvikiye Nişantaşı. Yok, tam Teşvikiye değil burası.
Grafitileri falan yolla yani.
Nişantaşı'nda. Instagram'da sürekli olarak. Aa, Instagram'ını verelim buranın.
Ver abi ver ver.
Evet.
Abi zaten seni takip edenler biliyordur ya.
Evet biliyordur ama gene de hani ben diyorum ya hep şuraya bir yere tıklayın falan.
Yine de paylaşalım. Evet.
Şimdi koyacağım linki, şuraya bir yere tıklayın.
Çek çek.
Aa, bu
Evet abi.
Ha.
Etrafı bir
arada herkes herkese abone olsun. Değil mi?
<laughs>
Aynen aynen. Herkes paslaşsın.
Aa, herkes herkese oraya buraya hep böyle tık.
Tıkla. Ya yakaladığınıza tıklayın abi.
Herkes birbirine tıklasın abi.
<laughs>
Evet, linkleri koy.
özellik.
Bir şey söyleyeceğim, çok kalabalıklar, haberin olsun.
Benim aboneler şimdi hepsine tıklıyor böyle.
Ha?
Hocam atmosfer inanılmaz.
Çek çek bak deniz görüyor. Şşş.
Deniz, bak deniz görüyor.
Kanka deniz görüyor onu da.
Atmosfer inanılmaz. Ufak sıkıntılar yine çabuk bir şekilde hallolur bu.
Ya şimdi burası bir power.
Şşş, bir dakika yalnız bu sigaralar buraya gelen birisinin ha. Bizle alakası yok. Ya bir müşteri arkadaşın yani.
Furkan içiyor.
Yok kanka ben değil yani.
Yandım bro, yandım.
Evet. Evet. Yayını burada kesiyoruz. Abone olun.